Merhaba Oyun Mıntıkası takipçileri, ben Uğur. Bugün sizlerle beraber GTA 5'te güzel bir video çekelim dedik. Öncelikle arkadaşlar ben sizlere şunu söylemek istiyorum. Uzun bir zamandır video atamadım. Videolarda geri kaldık. Bu yüzden sizler adına özür dilerim. Bunun da sebebi arkadaşlar bu doğu taraflarında ve genel olarak yaşamış olduğumuz terör olaylarından dolayı bir süre video atmayı ben bıraktım. Bunun başlıcalarından sebebi ise <laughs> benim de bir polis çocuğu olmam. Doğuda görev yapıyor olmamız. Böyle söyleyeyim size. Gerçekten çok zor. Allah hepimizin ve yar ve yardımcısı olsun demek istiyorum bu konuda. Devletimizin başı sağ olsun öncelikle. Bir süre video atmayı durdurmuştum açıkçası, öyle söyleyeyim size. Ancak şu anda tekrar sizlerleyiz. Oyunlardaki yorumlarınızdan tutun, beğenilerinize kadar, aboneye kadar, bildiğiniz üzere 100 aboneye de geçtik. Çok şükür geçeli hatta bayağı bir oldu. Bu yüzden hepinize çok çok teşekkür ederim. Diyelim ve sözü bizim Nafiz abiye bırakalım. Ellerim havada. Araba gidiyor arkadaşlar. Diyeceksiniz ki bu arabayı kim kullanıyor? Abi bu arabayı bizim Nafiz abi kullanıyor. Yani bak. Dur hemen FPS moduna geçelim. Ya Nafiz abi ne diyorsun? Vallahi biz şimdi Nafiz abiyle beraber arkadaşlar şey taşıyoruz. Ne taşıyoruz? Erzak taşıyoruz arkadaşlar. Bu bizim canciğer polis arkadaşlarımıza <laughs> götürmüş olduğumuz erzakları taşıyoruz. Abi yavaş olalım. Bak otobüse motobüse vurursun. Zaten sol şeritten gidiyorsun geldik geleli. Yavaş ol, gözünü seveyim. Bu konuda yavaşsın. Ama arabayı ilk kullanıyor arkadaşlar. Çarpmıyor bizim gibi. Şeridinde vallahi araba da çok harika bir şeye benziyor. Böyle ağır bir şey. Biz Nafiz abiyle beraberdik. Dedik ne yapalım? Uğur dedi. Yapak yapak dedi, şey yapak dedi. Bu trainer modunu tanıtak dedi arkadaşlara dedi. Merak ediyorlarmış dedi. Şimdi piyasada uzun süredir olan bir trainer modu var arkadaşlar. Bu sol üstte görürsünüz yeşil ekranda bir trainer modu. Ondan sıkıldım. Herkes sıkıldı ondan. Yani bu hem pek fazla şey yok, öyle söyleyeyim size. Pek bir seçeneği yok o trainer modunun. İşte zamanı falan ayarlayabiliyorsun. Güzel bir mod ama pek fazla üst kademede değil. Biz dedik ki ne yapalım dedik abi, biz bunun gelişmişini alalım. Geliştirelim. Bunları bir videoda bulup tanıtalım dedik Nafiz abiyle beraber. Sağ olsun o da kırmadı beni, getirdi bizi. Abi ben burada iniyorum. Dur. Tamam eyvallah baba. Kendine iyi bak. Allah'a emanet. Seni seviyorum. Abi görüşürüz. Dur. Abi dur. Dur. Abla bir yol. Geç tamam geç al. Bugün Franklin'le beraber size Franklin Arkadaşlık edecek arkadaşlar. Beraber trainer modunu tanıtacağım. Öncelikle şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu trainer modunu F4 tuşuyla açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sol üst tarafta mavi bir ekran çıktı. Arkadaşlar bunları ben size teker teker bir videoda birleştirip anlatmayı planlıyorum açıkçası. Şimdi öncelikle şu animasyon modunu bir var. Daha sonra sesle alakalı ve bodyguard yaratabiliyorsunuz arkadaşlar. Sizi koruyacak olan insanları yaratabiliyorsunuz. Daha sonra silah seçeneği var. Bunu inanın bu ne olduğunu bilmiyorum yani.
I'm carrying a bunch of sweet nothings in my pocket for a little pick-me-up.
Polisi ara diyor, bir şeyler diyor. Artık acili çağır diyor.
You should try it.
Bildiğiniz üzere ben de 112'deyim ama bu object var.
Nice one.
Burada da kendin sana bir seçenek sunmuş. Hani diyor ki abicim diyor bizim sol üstte diyor menümüz var. Ama diyor yok sen bu sol üstteki menüde istediğin şeyi bulamadın. Buraya da yazıp istediğini çıkartabilirsin diyor. Tamam, bunu da aldıktan sonra tekrar geri açıyoruz. Player var. Bu da bizim Franklin'imizle alakalı. Bunları da göstereceğim size. Harika şeyleri var bu şeyle alakalı, player'la alakalı. Teleport var, ışınlanmayla alakalı. En sevdiğim benim ve en kullanışlı olan bir şey var arkadaşlar. Bu da araba modu. Abi bu diğer o yeşildeki gibi değildi yani, öyle söyleyeyim size. Yeşilde araçların hepsi birbirine karışık. Yani bir bakıyorsun bir yerden uçak doğuyor, bir yerden motor doğuyor. Bunda öyle bir şey yok. Açıyorsun, araba var, spor araba var, emergency, acil araçları var, motor var, uçak var, helikopter var, bot var ve bisiklet var.
I'm totally getting laid and shit.
Bunu teker teker size tanıtacağım ve o bizim Sadullah abinin yanına gitmeden de aracınızı modifiye edebiliyorsunuz.
Gonna have a little boudoir, a little bluder.
Daha sonra arkadaşlar burada bir ammunition,
The That's my
Órale,
silah
favorite show.
I'll tell you how it goes.
seçeneği açmışlar.
See you next week, okay?
İstediğimiz silah çok bir kısa süre içerisinde toplayabiliyoruz.
Oh, damn, that's a disappointment.
Tahminimce bu trainer modu bir öncekinde de vardır.
Well, what about one of them shows on me TV?
Ve bu oyunla alakalı arkadaşlar. Bu display options zaman, trafiği ayarlayabilir. Bir de hava durumunu da ayarlayabiliyoruz arkadaşlar.
I ain't driveway out here no.
Şimdi yavaş yavaş başlamak istiyorum ben. Sabırsızlanıyorum. Bu animasyon modu arkadaşlar. Animasyon moduna giriyoruz. Buradan tekrar eski haline çeviriyor. Animasyonlara girdiğimiz zaman ya burada hareketleri var. Mesela <laughs> you left. Sen sağa git. Sen sola git. Yani sola sağa. İstediğinizi yapın diyor. Go diyor. Koş diyor. Hadi. Hadi diyor. Koş diyor. Bu da come. Yani burada hoş şeyleri toplamışlar aslında. Öyle söyleyeyim size. Ne yapıyorsun lan diyor. Hayırdır diyor. Böyle bir
Sometimes life just seems a little too real, you know?
push up, base, enter, çıkış varmış.
Carol?
Gangster dansı var. Ben bunu bir... Oo. Oo, sana yakışmadı bu. Yoga'da bayan. Bayana geç erkeği.
Sabahın köründe. Tamam. Abi erkek diyorsunuz, yaptığınız şu şeye bak ya. Dur bundan bir... Abi çık tamam. Şşş. Oğlum. Ay korktum. İş kötü yerlere gidiyordu. Kötü yerlere gidiyordu. Şimdi geri çıkıyoruz arkadaşlar. Bu ses seçeneklerinde araçlardaki o radyoyu telefonunuza da taşıyabiliyorsunuz. Bunu o şekilde taşımışlar. Bu kadar. Daha sonra bodyguard'a indiğimiz zaman istediğin kadar bodyguard'ı istediğin kişiyi yanında koruman olarak taşıyabiliyorsun. Mesela bayanlardan sahildekiler var. Şundan 3-4 tane mi yapsak, kaç tane? Abi şuna bakar mısın bak. Yani istediğin kadar. Ya yok böyle bir şey ya. Hipster var. Ya Hintli var, dur. Erkeklerden ne varmış? Erkeklerin de sahilisi varmış. Hayvan yaratabiliyorsun. Şöyle 3-4 tane köpek yaratam kendime. Bir gideyim bakayım, takip edecekler mi beni? Gel. Çap gel benimle. Abi ordu gibiler ha. Erkekler ve köpekler dur da onlar işini biliyorlar. Ne diyor, biz erkeğin peşinden koşacağız. İnek var abi. Abi inek var. Çok süper. Abo. Güzelmiş. Ve daha sonra arkadaşlar şöyle bir şey de söyleyeyim size. Mesela sen bunları çağırdın çağırdın, tamam mı? Çağırdın.
Why not call through later and show you?
Çağırdın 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 çağırdın. Dur aşağı in.
Don't be giving me that shit. I mean, you know she just my baby mama.
Ne bağırıyorsun oğlum, insan içinde de telefonla mı konuşulur hıyar? Bağıra bağıra. İnsanlara bunu yapmak istiyorum. Yüksek sesle telefonla konuşanlar. Özellikle otobüslerde. Lanet olsun. Neyse. Aşağı inip dismissal dediğin an peşini bırakmış oluyorlar diye tahmin ediyorum. Bir saniye. Şuradan dismissal dedim. Hepsi kaçışmaya başlıyor. Artık benim yanımda dolaşmıyorlar. Evet. İstediklerini yapabilir. Ya burada çoğu seçenekler var. Onları da size kısa bir şekilde tanıtmak istiyorum. Kıyafetlerini falan ayarlayabiliyorsunuz. Silahlarına kadar ayarlayabiliyorsunuz. Hepsine silah verebiliyorsunuz korumalarınızın. Siz silahı çıkardığınız zaman onlar da silahlarını çıkartıp size eşlik ediyorlar arkadaşlar. Daha sonra Mini Games'ten Assassin's var. Bu size Mini Games dediği şey abi. Abi çizecekler façamızı. Bu adam bu olması lazım. Bize Mini Games'ten verdiği şey bize küçük bir görev veriyor. Yok lan bu muymuş? Abi kaçıyor adam ya. Bu biz iki kişi. Hoş bir tane de benim sağlıkçı arkadaşımı vurdum. Devremi vurdum.
Çok berbat bir nişancıyımdır. Hah. Öldürdük diyor. Bu da size küçük bir görev veriyor arkadaşlar. Bu bundan ibaret. Object var. Bunu size söylemiştim. Adamlar demiş ki abi biz sana orada şeyini vermişiz. Sen bir bak. Baktın beğenmedin. Baba sana bunu çıkartıyorum ben. Dur neredeydi? Object spawner'ı onunla bulabilirsin. Yalnız şu küçük şeyi size söylemek istiyorum. Bir önceki trainer'ı kullanan arkadaşlar için. Bir önceki trainer'da bu klavyede yazan şeyleri silme tuşuna bastığınız zaman trainer'da kapanıyordu. Ancak bunda 8'de yukarı çıkıp 2 ile aşağı inip 5 ile okeyleyip 0'la da menüden geri kapatabiliyoruz arkadaşlar. Ve F4 tuşuyla tekrar biz geri açıyoruz. Player option'uza girdiğimiz zaman Change Model var. İstersek biz kendimize şöyle bir sahilde dolaşan arkadaş da yapabiliyoruz. İstediğim insana dönüşebilirim. Hayvana da dönüşebiliriz bu arada. Hayvana da dönüşüyor. Animals modunda. Şuradan güzel bir şeye, güzel bir şeye, güzel bir şeye. Kuşa dönüştük. Bu kuşu kullanmasını çoğu arkadaşlar yapamıyorlar abi. Bunu çoğu zaman kullanamıyorlar. Diyorlar ki uçabiliyorsun ama indiğimiz zaman ölüyor yani, öldürüyoruz onu diyor. İndiğimiz zaman ölüyor diyor. Bunun da tek şu çaresi abi, V tuşuna basıp hızlanma tuşuna bastığım zaman kaldırıyoruz. S ile yukarı aynı uçaktaki gibi, V'de aşağı yapıyoruz ve ineceğimiz zaman önemli. Abi bak bıraktım. Şimdi süzülecek. Bunun biraz V'ye basarak kafasını açtım ve hemen boşluk tuşuna basacağım abi. Bak boşluk tuşuna bastığın zaman kendini toparlayıp aşağıya indiğini ben size söyleyebilirim. Change model diyorum. Evet, change players Franklin'e geri dönüş yaptık. Şimdi abi bu player modunda sevmiş olduğum bir şey var. Onu da size göstereceğim. Dur. Player moduna tıklıyorsun. Buradan sağlığını ayarlayabilirsin. Silahını falan ayarlayabiliyorsun. Her şeyini ayarlayabiliyorsun. Kendine fazladan para dağıtabiliyorsun. Onu da şu şekilde şu Just Follow kısmında 6'ya basarak 200, 300, 400, 500 yazanı ben arttırıyorum. Ve bir altına inip spawnlayabiliyorum ben bu para keselerini. De nereye spawnlandı? Aa, buraya gelmiş. Görüyorsun abi. İçinden geçtiğim zaman şunu görüyor musun? İstediğim kadar parayı kendime story modunda tabii ki çıkarabiliyorum. Neyse şunu kapatalım. Wanted modu var. Bu da polis aramanızı kapatır. İstediğin kadar polis modu ekler veya asla aramamızı sağlar. Ben de şu an açık görmüş olduğunuz gibi. Bu miskleri tabii hızlı koşma. Mesela açalım. Görüyorsun abi. Normalden daha hızlı koşuyor bak. Normaldeki koşuşu bu. Ama açtığım zaman Adam öttüre öttüre gitti ya. Neyse. Abi bu kill yourself var. En sevdiğim. İlaç içerek de intihar edebiliriz. Ya da
I wanted to talk to you about that email you sent.
intihar et. Evet.
I just can't believe you guys are gonna
Çıkartıyor. Sıkıyor. Bu şekilde intihar etmesi gerçekten benim çok hoşuma gitti. Ya da pil. Orada yazan tabii iki tane seçeneği var. Birincisi hap. Hap alıp ağzına direkt intihar ediyor. İkincisinde de güzel bir şekilde kafasını güzel bir şekilde diyorum, kafasına sıkıp ölebiliyor arkadaşlar. 2-3 tane daha seçeneğimiz kaldı. Özellikle göstermek istediğim birkaç bir şey var. Onları da şöyle göstereyim size. Teleport ve işte. Burada ve işte kısmında kendimize araç yaratabiliyoruz. O aracı da şöyle bir gündüz güneşlik ortama çıktık. Abi araba var. Süper araba var. Burada süper arabaları görüyorsunuz. Spor arabalar var. Bunları da görüyorsunuz. Spor klasik var. Benim en sevdiğim araç. Bu değil ya bunlar. Bu. Abi en sevdiğim spor klasik araç şu. Harika bir sesi var. Size onu dinlettirmek istiyorum bak. Hiçbir şey basmıyorum bak. Şunun sesini görüyor musun ya? Evet. Daha sonra Kupslar var. Dağ araçları, offroadlar. Bir sürü araç var. Tabi burada FBI arabasından tutun, ambulansa kadar, itfaiye aracına kadar hepsini kendinize çağırabiliyorsunuz. Daha sonra motorlarımız var. Burada 21 tane oyunda motor varmış. Bu arada bunu öğrenmiş oldum. Bu kadar çok olduğunu tahmin etmiyordum açıkçası. Dediğim gibi uçaklar var. Bu uçaklar çok büyük uçak. Çok büyük uçak dedim değil mi ben? Ya, abi şu Hydra'dan tutun bunlara kadar. Ama bir tanesini size göstermek istiyorum şöyle.
Yeah, what's cracking?
Ya, görmüş olduğunuz gibi uçaklarımızı hemen yanımızda spawnlayabiliyoruz. Helikopterlerimiz de aynı şekilde. Abi o kadar hoş. Yani polis helikopterleri varmış ki yani silahlı silahsız. Şunun ne işe yaradığını bir çözemedim ben. Hah şu. Abi şunu görüyor musun bak. Bunda bodyguard, o spawnlamış olduğum bodyguard da bindiğin zaman bu yandaki silaha da biniyorlar. Ve sen nereye ateş edersen oraya da biniyorlar. Senin yanına oturan kişi de şu hemen görmüş olduğunuz alttaki silahı kullanıyor arkadaşlar. Şu silahı.
Hey, what's up?
Harika bir şey ya. Harika bir şey. Yemin ediyorum çok harika bir şey. Bu arada direkt istediğiniz şekilde aracın renginidir, turbosunudur, camlarınıdır, lastiklerini yapabiliyorsun. Ya da direkt yani şeyden rengini değiştirip Max Uprages, Repair Cleans ve Clean Wash dediğin zaman arabanı baştan aşağı temizleyip son sistemde donattığınızı söyleyebilirim. Şu silah modundan ben sadece şunu yapıyorum.
Give all weapons diyorum. Yani bütün silahları bana ver diyorum ve vermiş oluyor. Daha sonra şu en alttakini seçtiğimiz zaman bu display kısmı var. Time zaman kısmı var. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra trafiği ayarlayıp azaltabiliyor. Yani bu şunları arttırayım biraz. Araçların daha çok çoğalması. Tabii ben 1.0'dan 1.3 arttırdım ama daha fazlası var. Ekstra ediyoruz. Ya şunlara bakar mısın ya? Ana, o bizim Mehmet abi mi? Abi yağmur yağdı. Mehmet abi. Hemen size şu kısımda göstermek istiyorum. Vehicle kısmından Extras'a giriyorsunuz. En alttakine tıklıyorsunuz. Reset var, Seed var, Enter Vehicle var ve Warp Vehicle var. Warp'a tıklıyorsunuz. Mehmet abinin aracına spawnlıyorsunuz. Ya Mehmet abi. Abi yağmurda aldın bizi, Allah razı olsun abi. Sıfırla tekrar geri kapatıyorum. Abi o abi alsaydık nimet ıslandı ya. <laughs> Evet. Oyun Mıntıkası takipçileri. Biz Mehmet abiyle biraz daha turluyor olacağız buraları. Mehmet abiyle gezeceğiz, dolaşacağız biraz. Nazif abinin de size çok selam var bu arada. Beni izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Yorum atmanızı ve like atmanızı canı gönülden istiyorum. Hepsine teker teker zaman verip teker teker okuyup teker teker yorumlarınıza cevap veriyorum arkadaşlar. Soru ve önerileriniz için altta yazan e-mail adresinden bana ulaşmayı sakın unutmayın. Her türlü önerilerinizi, görüşlerinizi bekliyorum. Unutmayın ki olumlu ya da olumsuz eleştirilerinizi Oyun Mıntıkası bekliyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir daha görüşmek üzere.